Çıkmış mı?
Yeşim! Yeşim kalk çabuk gidiyoruz. Kalk buradan gidiyoruz yürü.
Ne oldunuz ayol?
Aras bak çok pişman olacaksın.
Çekil lan.
Abi! Ya Yalın ne oluyor?
Defne çekil.
Aras bırak sözümü.
Ay Çınar ne oluyor ya?
Başlatma Çınar'ına. Çınar mınar yok bundan sonra yürü.
Ay Yeşim, ya, Yalın. Ya Yalın, Çınar Mınar yok mu dedi? Ağzından bal damlayı.
Cici küçüğü ilk defa doğru konuştu.
Fındık, oltaları al gel, arabada bekliyorum. Defne şunu yalnız bırakma, bu delilik yapmasın.
Ne oldu evladım?
Çınar evlenince Trabzon'da yaşamak istediğini söyledi. İşte Yalın da karşı çıkınca kavga çıktı.
Ay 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 ben sizi çok iyi anlıyorum. Çok iyi anlıyorum. Ha bakayım bakayım ha. Aylardır aylar al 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 iyi gelir bileklerine. Aylardır dua ederdim Allah'ıma. Oh şükürler olsun. Bileklerine de bileklerine de. Bilama daha ister misin? İstersin. Allah'ım ya Rabbim ay. Oh nay nere nere nan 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 nay nere nere nan nan nan.
Abi, abi ne yapıyorsun? Ya delirdin mi? Ay, ya, ya ne yapıyorsun? Ya, ne? Ne? Ya.
Yeşim beni öldüreceksin ama bunların hepsi numaraydı. Yolda anlatırım. Yalnız önce şu telefonu alayım. Telefon. Telefon falan yok. Tam bir doğa tatili yapacağız. Oho, dünyadan Yeşim'e. Yeşim bir bize dön abicim. Dağ evine gidiyoruz. Çınar'la Defne de geliyor.
Nasıl? Nasıl? Ama hani Çınar yoktu. Numara yaptın. Ama benim kalbime iniyordu. Aşk olsun.
Hadi.
Bakma.
Abi.
Defne geç. Ver şu oltayı, ver.
Ya ne oluyor, ne oldunuz?
Soru sorma Defne, soru sorma.
Ya nasıl soru sorma? Yalın geldi sürükleye sürükleye Yeşim'i götürdü. Sen geldin balığa gidiyoruz dedin.
Balığa gitmiyoruz Defne.
Nereye gidiyoruz?
Sürpriz.
Sürpriz mi? Ne sürprizi? Ya ne, ne oluyor? Neler çeviriyorsunuz siz?
Gidince görürsün ne çevirdiğimizi. Çok konuşma da geriye yaslan, kemerini tak.
Ay vallahi siz delisiniz. Şimdi Defne'yi daha evine götürmek için mi bu planı yaptınız?
Aynen abi.
Ay abi inanmıyorum sana. Şimdi yani siz Defne ile barışana kadar dağ evinden hiç çıkmayacak mıyız gerçekten?
Çıkmayacağız abiciğim.
Ama ben sana söyleyeyim. Yani söyleyeyim. Sen o lafını yemedikçe Defne sana asla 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 dönmez.
Hangi lafını?
Aşk biter lafını canım. Eğer Defne ile barışmak istiyorsan önce o lafını yiyeceksin.
Yerim yerim.
Yersin.
Böyle gelmiş, böyle de gider. Kafam senden bile güzel.
Fındık, Fındık uyan.
Oha! Dağ evine mi geldik?
İn hadi in.
Defne balı yine iş başında ha? Allah'ım. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Hmm, bir şey daha istesem yapar mısın? Ya biliyorsun bir motosiklet istiyorum. Ha, bir de Avrupa seyahati hayalim var. Ha? Tövbe, vallahi tövbe, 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 tövbe. Hepsinden vazgeçtim, hepsinden vazgeçtim. Bir tek sevdiceğin de burada dede tam olsun be. Ha? Ay.
Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Senin ne işin var burada?
Birkaç gün tatil hepimize iyi gelir diye düşündük.
<clears throat> E, madem o kadar düşündünüz. İyi bari.
Ama dedim ya keşke beraber geçirseydik. Bunu ben istemez dedim.
Yeşim! Yeşim! Kızım, bu bir işaret olmalı. Kutuyu bulmamızda bir hayır olmasaydı Allah bizi buraya ışınlar mıydı? Işınlamazdı değil mi? Haksız mıyım? Ya. Hadi. Ay.
Defne'nin telefonunu aldın değil mi?
Çoktan attım bile.
İyi. Adamı da Barışlar sayesinde atlattık gibi görünüyor.
Hadi bakalım. Bundan sonrası önce Allah'a, sonra Toprak abime kalmış. Hakkımızda hayırlısı.
Amin.
Ne yapıyorsun Barutçu?
İyi Aras, sen ne yapıyorsun?
Gerizekalının biri tüm hadiseyi kızlara açık edecek diye el atıyorum.
Lan ne açık edeceğim? Bakıyordum sadece.
He, kızın üç aylık ömrü kalmış gibi bakıyordun.
Lan Allah korusun, mal mal konuşma, ağzından yel alsın.
Sen de mal mal hareketler yapma. Oğlum akşam kızları endişelendirmeyeceğiz dedik ya. Kimseye bir şey belli etmek yok.
Tamam da tamam.
Bak, buraya Defne ile benim aramdaki meseleyi halletmek için geldik. Başka hiçbir sorunumuz yok. Tamam. Tek tasası kızlar olan iki gamsız sığırız. Tamam mı?
Ben sade gamsız olurum. Sen istiyorsan sığır da ol.
Tamam, sade gamsız, hadi yürü.
Nereye?
Mutfağa Barutçu, kahvaltı hazırlayacağız. Öyle haybiye sözlü olunmaz. Yürü abi.
Niye de? Zaten Yeşim Yayla'da sofrayı toplattırdı bana. Oğlum bak, niyetiniz delikanlı adamı bozmaksa açık açık konuşun, tamam mı bana?
Oğlum sığırın hasısın lan. Yürü yürü.
Bırak sığırı mırı, abi kardeş üstüme oynuyorsunuz lan benim.
Geç şöyle. Tut şunları. Oğlum ecnebi memlekete gelmiş turist gibi bakmasana, kır şunları. Havşak ha. Allah belanı. Lan oğlum yumurtaları kır dedik, imha et demedik.
Sessiz olalım. Uyanmasınlar.
Hazır mısın Barutçu? Yolluyorum servisi, karşıla.
Yolla koçum, yolla. Hop. Ya!
Ses mutfaktan geliyor.
Yuh be abi, ne beceriksizsin, kaçar mı o servis be?
Ben sana futbol oynayalım dedim. Tenis nerede da?
Yolluyorum, ikinciyi yolluyorum, yakala.
At, at, at. Hop.
Hala.
Burada ne oldu?
Kahvaltı hazırladık. Değil mi Barutçu?
Evet, kahvaltı.
Pek hazırlayamamışsınız sanki ha?
Bak sonra utanırsın.
Ay ben ne utanacağım be. Asıl siz utanın. Hii, şuraya bak. Fil tepişmiş züccaciyeyi çevirmişsiniz mutfağa.
Hatice'ye değil neticeye bakacaksın Laz kızı, yürü.
Hatice'nin hali fena yalnız.
Yeşim, Yeşim bak ne öğrendim. Hop, bak. Hop.
Ya yalın. Ay, ay tamam yavaş ne?
Netice fena değil ha?
Ay inanmıyorum. Bunları nereden getirttiniz?
Ben yaptım.
Ay, ya inanmam. Yani sabah sabah bu hareketine espri dozunu aştın Kalas'cığım. Hadi söyleyin nereden getirttiniz ha?
İnanmazsan Barutçu'ya sor. O da yanımdaydı. Ben kahvaltıyı hazırlarken o da homurdanmakla meşguldü.
Ben de yardım ettim.
Ay al bir şok daha. Sen ne yaptın abicim?
Masaya tuzluğu koydum.
Yalnız Barutçu, o tuzluk değil karabiberlik.
Ben ne bileyim lan. Hepsinin tipi birbirine benziyor. İçinde tuz mu var, karabiber mi var?
Ay aşkım onu ben bile biliyorum. İşte tek delik olunca karabiberlik, üç delik olunca tuzluk.
Yapma ya. Bunu bana daha önce niye söylemediler?
Ay, bana da geç söylediler aşkım.
Hadi oturun oturun. Siz evlenince ne altlar yiyeceksiniz çok merak ediyorum.
Nefis.
Sensin nefis. Helal helal. Yerken konuşmasan olmayacak bunlar işte.
Deniz bir toplantıya katılacaktı. Ondan raporları almam lazım. Bana yarım saat müsaade.
Aşkım.
Hı.
Ay ben çok sıkıldım ya. Biz şöyle bir dolaşsak mı?
Tamam.
Hadi hadi. Evet. Acaba ben bir kutu olsam nerede olurdum? Evet, ben bir kutu olsam nerede olurdum? Bence kesinlikle sehpanın üstünde olmazdım. <clears throat> Şimdi ben bir kutuyum. Çok mühim bir kutuyum. Heh. Ve içinde çok gizli sırlar saklıyorum. Oo. O yüzden bence ben... Aha! Evet. Kesinlikle. Dolabın içinde olmazdım. Niye? Çünkü burası ilk bakılacak yer olurdu ondan. Bak, ilk baktım, yok, boş. Bence ben hiç kimsenin aklına gelmeyecek bir yerde olurdum. Yani <laughs> bir kutu olsam kesin öyle olurdum. Beyin bedava. Da nerede? İşte.
Tüm gözetlenen noktalar temiz. Toprak abiden aldığım habere göre adamlarda da sorun yok.
Takip eden kişi ya da araba hakkında bir şeyler öğrenebildin mi?
Arabanın plakası sahte çıktı.
Hayret bir şey arkadaş. Yıl olmuş iki bin on beş. Millet bunun elektriklisini çıkarmış. Niye? Çünkü teknoloji çağındayız. Hay benim anlamadığım, sen de bir tekno kütüksün. Ne işin olur odunla, ateşle? Ay ama ilahi ben yani. Şu şaşırdığım şeye bak. Adam bir odunsa odunlu şömineden başka ne kullanılır ki acaba? Gerçi insan kendi cinsine zarar vermez derler ama bu bizimkisi için bir ölçü değil tabii. Ondan sonra Defne gelsin burada karanlıklarda kutu arasın. Bu ne be? Şurada bir şey gördüm. İşte Defne balı da bir yere kadar ha.
Bacadan kaçmaya mı çalışıyorsun Laz kızı? Ha.
Sen ne yapıyorsun orada ya?
Ha. Salonun ortasında duran ben, şöminenin dibinde kapkara duran sen. Haklısın, ben ne yapıyorum ki burada? Cidden Laz kızı, ne altlar karıştırıyorsun?
Ee, şömine karıştırıyorum.
Sebep?
Sebep? Ee, e, önümüz kış. Sen şömineyi kullanmak isteyebilirsin. Maazallah tüter falan. Ben de hazır gelmişken bir el atayım dedim. <laughs>
Anlaşıldı kül kedisi. Gel buraya.
Aa, ya yalın, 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 ya.
Al. Seni bir temizleyelim. Belki o zaman anlatırsın ne altlar karıştığını.
Ya şömine diyorum, şömine. Allah Allah, şömineyi karıştırıyordum ben ha. Yalın, bak bırak. Bak adam hakikaten gerçekten de ayı gibi ya, vuruyor vuruyor dişlemiyor, bu ne be? Yalın, yalın Allah aşkına ne olur sakın. Bak eğer öyle bir şey yaparsan gerçekten sakın öyle bir şey yapma. Allah aşkına bırak beni be. Ya bırak. Yalın, ya, ya, ay bırak, bırak. Ay, ya bırak. Allah belanı. Ay. İnşallah o sularda boğulursun ya. İnşallah okyanuslara düşersin de köpek balıklarına çerez olursun inşallah. Ay.
Ama o zaman bensiz kalırsın.
Nerede o günler? Ay.
Şimdi söyleyeceğim mi şöminede ne yaptığını?
Ya söylemeyeceğim. Ay.
Bırak ya Yalın bir bırak. Aha! Bir devin yıkılışı. Evet. Ne diyorduk Yalıncığım? Ha ne diyorduk? Evet. İşte etme bulma dünyası. Huhu!
Sen şimdi göreceksin o dünyayı. Belanı buldun Laz kızı.
Oha ama ya. İnsaf.
Ne oldu?
Burada böcek var.
Nerede be?
Ay şu şurada şurada.
Hani?
Ay burada. Şurada işte ya. Gitmiş bu.
Yine yırttın Laz kızı ha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.